191.2'den denetimli serbestlik alanlar dikkat. 191.2'den denetimli serbestlik alanlar dikkat adlı girişte de izlediğiniz geçen günlerde yaptığım video hakkında takipçimiz güzel bir ekleme yapmış. Ben de paylaşmak istedim. Şöyle demiş arkadaşımız. Ben ekleme yapayım. Bu videoyu herkes iyi dinlesin. Uyuşturucudan denetimli serbestliğe uymayanların dosyası kapanır. Bir sene 8 ay ceza alırsınız. Ama burada şunu söyleyeyim. Bir sene 8 ay diye herkese aynı kesilen bir ceza yok. Denetimi düzenli bir şekilde bitirirse ceza almaz. Tabi burada bitmiyor. 5 senede savcı gözetiminde oluyorsunuz. Bunun denetimli serbestlikle alakası yok. Savcı sizi senede en az 1-2 kere, senede 1-2 kere de idrar testine çağırıyor. Eğer pis çıkarsa idrarın savcının inisiyatifine kalır ve verdiği cezayı indirimsiz yatarsın. Girdin yattın ceza yine kurtulamıyorsun. Tekrardan bir sene ve 5 sene savcı gözetimindesin. Devlet artık bu işin üstünde ve daha da zorlaşacak. İçme kurtul kardeşim, kendini sev demiş takipçimiz. Evet arkadaşlar, devlet artık bu işin çok sıkı peşinde. Kendi sağlığınız ve hukuki durumunuz için en doğru adım bu maddelerden tamamen uzak durmak ve kendinizi sevmek, kendinizi düşünmek ve tertemiz kalmak. Güzel yarınlar için takipte kal. Varlığımız için Yaradan'a şükredelim. Allah'a yakın, şeytandan uzak duralım. Bu yorumu paylaşan kardeşime de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Seni bu gibi konularda doğru yönlendirmek için buradayım. Unutma, hayat bir yolculuk. Dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.